İlmek ilmek işlenen ağlar, dümen tutan eller, dolup taşan kovalar. Şile'nin derin mavilikleri bereket doludur. Yıllardır nüfusun büyük bölümü denizden çıkarır ekmeğini.
Çocukluğumuzda kürekli kayıklarla denize çıkardık. Bütün ağlar elle çekilirdi. Öyle makine sistemi, ırgat sistemi, altını basma sistemleri, şimdi motoforalar bilmem yoktu.
Vira bismillah dediği zaman reisler, hareketlenir ekmek tekneleri, şenlenir denizler.
Depolama yoktu, kasalama yoktu. Dökme balık vardı. Motorlardan dökme gelir, iskeleye de birden denizden karaya doğru böyle uzanan bir balık yığını vardı.
Aileler dillerinde dualar, elleri bağrında, gözleri ufuk çizgisinde bekler. Hem denizlerin hem evlerinin reislerini.
Geldi bir kara duman dağların arasına, dağların arasına, dağların arasına.
Kıyıda büyük kavuşmalar yaşanır. El uzatır çoğu zaman kadını, erkeği, çocuğu reislerinin büyük emeğine. Belki de denize adanmış hayatların bu zahmet, emek ve aşk dolu mücadelesinden gelir Şile palamudunun lezzeti.
Sahilde büyüdüğümüz için şöyle tenekeden tekneler yapardık oynamak için arkadaşlarla birlikte. Tabii balıkçılık, Şile balıkçı köyü olduğu için balıkçı kasabası. Biz de balıkçılığı tercih ettik. Yani deniz cezbediyor insanları.
Motorları yüzdürüp balık tutmaya gidiyorduk. Yani çok eziyetlerle beraber bu işlere devam ettik.
Şimdi teknoloji var. Havanın geleceğini biliyorsun, hangi saatte gelecek. Şimdi kolay. Ama bizim çocukluğumuzda ne zaman gelecek, yok bulut kalktı, yok oradan o gözüktü, şimşek çaktı. Ne geleceği belli değildi. Yani belirli sayılı fırtınalar var. Onları kollarlardı insanlar.
Adamlar o küreği çekerlerken bile güçlü kuvvetli olmak lazım. Biz küreği yani sapını kaldıramazdık.
Balıkçılık meşakkatli bir iş. Özveri isteyen, cesaret isteyen, kendine güven isteyen bir iş. Çok zorluklarla denizde mücadele verilen bir iş her şeyden önce ve çok da tehlikeli bir iş.
Karada başlayan dostluk denizde daha da kuvvetlenir. İşaret diliyle anlaşır, birbirlerine göz kulak olur açık maviliklerde Şileliler.
Balıkçılıkta mesela ben tutamayacağım bir balık olduğu zaman, benim ağlarımın yetmeyeceği bir suda balık olduğu zaman biz şöyle bir işaretimiz vardır. Şöyle yaparız, sar deriz, sen sar. Yani balığı sana bırakıyorum. O zaman ne demektir? Ortak gibi. Biz işaretle ortak oluruz denizde.
Fırtınalara kafa tutulan bu meslek bir kere paçanıza sürüldüyse kopmak mümkün değildir artık.
Baba mesleği, dede mesleği, dedemizden kalma meslek.
Balık tutarken dedemden ben nasıl gördümse öyle tutmaya özen gösteriyorum.
Karkış demeden tüm zorluklara rağmen verilen mücadelelerle Şile balıkçılığını bugünlere taşıyanların hikayeleri yankılanır denizlerde.
Kışın giderdik, o zaman çizme yok, <laughs> doğru dürüst ayakkabımız bile yok, muşamba yok. Kar bir karış, diz boyu kar var. Karın içerisinde çıplak ayaklar kıpkırmızı olmuş, ırıp çekiyoruz. Böyle zamanlarda çalıştık yani.
Balıkçının denize çıkamayıp da balık tutamadığı her hava fırtınadır bizim için.
Tarihe baktığınız zaman atalarım palamut tutmuş hep.
Ağları sabırla örenlerin, ailelerini balıkla geçindirenlerin umududur Şile Denizi.
Her taraftan tekne gelir buraya. Ağva'dan gelir, İstanbul'dan gelir, Trabzon'dan gelir.
Şile'ye mahsus güzel balıklarımız var tabii. Şile palamudunun tadı hakikaten hiçbir yerde bulunmaz. Çünkü az tuzlu bir denizin balığı olarak çok revaçta, çok sevilir.
Şile bezi nasıl mesela meşhur? Bizim buranın balığı da meşhur oluyor. Nasıl meşhur oluyor? İstanbul'a yakın. Sevk olayı kolay oluyor buradan. Yani taze balık yiyor vatandaş.
Sadece İstanbul'un değil, tüm Türkiye'nin tadına hayran olduğu Şile palamudu için coğrafi işaret çalışmaları başladı.
Bütün Karadeniz'i dolaşıp geldikten sonra oranın besinleriyle, hamsisiyle, yemiyle beslenen bir balık çok daha lezzetli oluyor tabii ki. Ankara'ya gittim, Ankara'da gördüm. İzmir'e gittim, İzmir'de gördüm. Tamam, bütün yerde neredeyse hepsinde Şile palamudu bir marka olmuş. Bunun coğrafi işaretini almaya çalışıyoruz.
Balıkçılık tarihinde adı büyük harflerle yazılıdır Şile'nin.
Dünyayı da gezdim. Gitmedik yer bırakmadım gibi. Amerika'ya belki 50 sefer gittim. Hiç ama Şile'yi değişmemiş bir yerine. Ben bir yaprağını Amerika'ya deseler ki bir yaprağını Şile'nin bir yaprağını bile vermem. Çünkü hayat burada.
Göresledim yarımı, hasret yüreği dağlar, hasret yüreği dağlar, hasret yüreği.